Selamun aleyküm tekrar.
Aleykümselam.
Kadir abi kaç tane kod varsa hepsini koymuş hesabı. Takdir ediyorum abi seni. Keşke herkes böyle düşünse. Arkadaşlar yeni bir videodan hepinize merhaba. Ben Gerçeküstü Kadir abinin hesabındayız. Kadir abi.
Evet.
20K hocam var abi, biz bunları ezelim, bir tane Pagani alalım ya.
Hacı bakacağız oradan işte. Bak be hangisi? Aa, havadan gelenden istiyorum ha.
Alır mıyız ha?
Havadan gelenden olsun.
Havadan gelen de. Havadan gelen? Ha, paraşütlü. Ben başlıyorum o zaman Kadir abi. Arkadaşlar çok fazla bekletmeyeceğiz. Şöyle hemen like atanlar, abone olanlar için bu 500 UC muhabbetini şu an verdiğini biliyoruz. Şimdi arkadaşlar 36K UC harcamamız lazım ki bize bir kart hediye etsin. Ona girmeyeceğiz şu anda. Şimdi 20K UC'miz var. Hemen hızlı hızlı çat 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 vuracağız. Çok güzel bir taktiğim var arkadaşlar. Şöyle.
Yayında mısın?
Evet abi. Şöyle bir yere dokun diyor. Bu 60 UC olan tek gidiyor o zaman. Tamam mı? Arkadaşlar bu taktiği iyi öğrenin. 60 UC'yi tek aldınız. Hızlan diyeceksiniz abi. Hızlan dediğinizde eğer geçerse devam edin. Bak geçerse. Kırmızı mı yandı? Bir daha 60 UC. Bu taktik çok güzel bir taktik. Bunu geç abi. Şöyle bir daha hemen. Ya illa bir yere dokunmamız lazım.
Nerede? TikTok'ta mısın?
Efendim Kadir abi?
Nerede yayın?
He. Hızlan. Kırmızı. Geçme abi, bitti. Şöyle yapacağız. Abi illa bir yere dokunmamız. Aa, 2 geçti. Güzel. Bak 2 geçti. Şimdi hızlan diyeceğiz. Şey normal. Temkinli hızlan abi. Basıyoruz. Bir kırmızı. Sıkıntı yok. Burada eksi versin. 21K UC ile başladık. Şöyle devam ediyoruz. Bakalım buradan. Güzel. Sıkıntı yok. Burada harcasın abi.
Ben
180'likleri harcasın.
Nerede yayındasın?
telefondaydım ya. Bana bir şey dediyseniz duymadım.
Yok yok Kadir abi şeydeyim. Videodayım.
Tamam.
Şimdi geldik buraya arkadaşlar. 3. Abi 3'ten 5'e atması yok mu? Yok.
Ne durumdayız şu an?
Şu anda yeni başladık. 3. seviyedeyiz.
He,
Işığa doğru gidiyoruz.
ben telefondaydım, duymadım sizi. Bana seslendiyseniz.
Abi şu anda bizim hızlan.
Hadi 2 gitti. Çok güzel. Çok güzel. Güzel. 5'e geldik.
5 mi oldu?
Şu anda 5'teyiz abi.
Güzel.
Çok güzel. Şu anda 2.5K UC'miz gitti.
Güzel.
Pardon. Evet. 2.5K UC'miz gitti. 5'teyiz. Bunlar sıkıntılı ama. Yani 5'ten 7'ye atması lazım abi. Beyaz ışığa doğru.
Aynen.
Bir gitti.
İki tane vermesi lazım.
Ah be. Tek attık 6'ya. Şimdi 5800. Burası sıkıntılı arkadaşlar. Yani 6'dan 8'e tek atar mı?
İşte burada bak, burada iade verme ihtimali de var kanka.
Bilmiyorum. Evet. Ah be.
İlkinde vermiyor, ikincisinde veriyor.
Vermedi. İkincisinde mi verecek?
İkincisinde verme ihtimali var. Barışçı'nın videosunu izlemiştim ben.
Beyaz ışığa. Vermedi abi. Oo.
Kendiliğinden gitmesi lazım.
Aa bir dakika, bir şey oldu lan.
Otomatik.
Aa verdi.
Tamam. Ha verdi bak dedim sana.
Tamam.
Kendiliğinden oluyor otomatik.
Şimdi biz abi 5800 basacağız. Direkt bir kart mı alacağız? Abi olmaz ki.
Aynen öyle. Şimdi sen mesela ilkine bastın başarısız oldu ya. İkincisine bastın başarısız oldu. Ama o ikincisinde bastığın parayı sana geri veriyor UC'yi.
Ama şimdi 10K UC'miz gitti.
Üçüncüye bas diye.
Şu anda 6'dayız.
Hı,
5800 daha gidecek.
tamam.
Yani 15K'ya biz bir kart alacağız.
Hayır, şu an şöyle söyleyeyim bak. Sen 3 kere basıyorsun. Hani 3 kere 5800 basmayacaksın. Sana iadeyi verdi ya.
Ah be, bir kart verdi ya.
Sen iki kere basıp almış oluyorsun.
Şu an 7'deyiz. Bir kart alabiliyoruz. Ve 5000 UC'miz kaldı.
Tamam. Allah Allah.
Tabii ki. Ben bunu direkt alıyorum.
Sıkıntı. Kadir abi, Kadir abi o zaman var ya, üçlüyü istiyorsa, 3 kartlık olan arabayı istiyorsa 40-50K'yı gözden çıkaracak.
Bir dakika. Yok yok, 40-50K değil abi. Ne diyorsun? Bir saniye. Güzel. Bir saniye. 60 UC. Buradan yaktı. Abi 4000 UC'yi bizim bir araç daha almamız lazım. 2 geçti. Güzel. Şu an 3'teyiz. 4500 UC'miz var. Abi bize bir güzellik yapması lazım. Yapma. Hayır, bundan sonrası şey, bir de 2500 gidiyor.
Hmm.
Abi çok şu anda sıkıntı.
Sıkıntı hacı ya.
Aynen.
Ya bence en büyük kutu açılımları bu arabalar ya. Ne olursa olsun.
Tek gitti.
En sıkıntılı kutu açılımları bu arabalar.
Aynen. Şu an 1000 UC 1000 UC 5, abi 4'ten 7'ye atması lazım. O derece söyleyeyim. Yaktı 1000 UC'yi.
Hadi be. Oğlum 4'te kaldık şimdi 5'e atar var ya. Abi 5'te kaldık. Şimdi 5'te kaldık. Biz buradan ne parçacık alabiliyoruz? Şöyle. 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 756. Biz 26.000'de 26.000 harcamışız. Bizim 10K daha yüklememiz lazım ki üçlüyü alabilelim Kadir abi. Aha UC geldi. Aha Kadir abi UC'yi yükledi.
Bak yüklemiştir.
Tamam. Abi biz 30K hemen hemen en fazla 30K'yı halletmemiz lazım. Şimdi 2500.
Aynen öyle.
Abi yememesi lazım.
Satın alma hediyelerine bak. Satın alma hediyesinde varsa al oradan da UC al.
Abi ama almıştır Kadir abi. Onların hepsini tüketmiştir ya.
Sanmıyorum. 90 bin UC yüklemiş mi?
Satın almadakileri al. Satın almadakileri al.
Abi bir dakika. Sen satın almadakileri almadın mı Kadir abi? Bir saniye.
Abi şimdi ben nasıl alayım?
Aa,
Sen oyundasın. Nasıl alayım?
doğru söylüyorsun abi. Bir saniye. Ne geldi? Oy iki tane hem de.
İki tane ne geldi?
İki tane sandık gelmiş. Şimdi aç desem. 2400 aldık birinden abi. Güzel. Bundan bir tane şöyle bir 6000 çıksa var ya. Üf. Bundan da 2400. Güzel. 4800 UC daha geldi. Aa, çok güzel oldu. Oha bir saniye bir saniye. Şimdi hızlan diyor şey temkinli hızlan değil mi? Abi duası tutan var mı diyeceğim ama beyaz ışığa doğru. Abi şu anda bize şey vermesi lazım ya.
Emre de komutanım.
Ha? Ne diyeceğim tamam.
5. Abi bak bundan sonrası sıkıntı. Şimdi bundan sonrası sıkıntı. Bizim tek atmamız lazım abi. Tek. Hadi. Yapma be. Ne oldu lan? Aa iade etti. Al. Çok güzel. Aa, bir dakika.
Kaç UC iade etti?
Abi bir dakika. Şey UC iade etmedi. Şey yaptı. Sen söyle. Paracık verdi.
He.
Aynen 500 paracık verdi.
Aynen rastgele atıyor. Aynen rastgele atıyor.
Abi ben şu anda bizim arkadaşlar 5800 tek atmamız lazım. Başka hiçbir çaremiz yok. Attık attık atamadık. Sıçtık.
Sol taraftaki paracıkları da topla.
Ya hak.
Oradan da bir araba alabiliyorsun.
Ya
Ne oldu?
Kadir abi 2500 UC lazım. Kaç kartımız olacak biliyor musun? Dur şu anda kaç kartımız var söyleyeyim bir saniye bir saniye. 2000 burada paracığımız var abi. Şu anda bizim Bir dakika Pagani. Oğlum çok niye geri vermedi ki UC'yi ya? Abi al desem ödül alma.
Şans kanka.
Şuradan bir kart alsam. Abi buradan bir kart. Bendeki yazmıyor mu? Bir saniye. Arkadaşlar Kadir abi gelene kadar ben buradan bir kart daha alır mıyım?
Ne oldu abi, geldi mi UC?
Şu anda 3 kartımız var. Şu an Kadir abiyi bekliyorum. Hangisini istiyor onu bilmiyorum.
3 kart oldu yani.
3 kart oldu oldu.
Yükledi Kadir abi.
Oldu 8K UC'miz de var daha. 3 kartı şey aldık. Kaç aldık? 20 35K. 35K UC'ye aldık 3 kartı.
Çok gidiyor ya şeyde araba açılımında çok fazla gidiyor.
Abi 3 kart 3 kart 35K arabanın tanesi 11.000 UC'ye geliyor. Hiçbir şey.
Normal şey diyor olarak normal hani böyle bugün bir tane yayıncı izledim.
Evet.
Hepsini aldı. 10 tane kart biriktirdi. Kaç? 220 bin UC harcadılar ya.
220.000 UC.
Hmm.
Güzel. Hadi lan.
Ondan sonra daha hesapla 80 bin UC var.
Oy 2 gitti. Ay Kadir abi. <laughs> Şaka mı lan bu? 1800 UC'ye 5'e geldim şu anda. Hadi lan.
Şimdi sen bilmiyor abi. Valla şeyler kullanıyor. Bilmiyorum. Yani sen hanginden dersen ayarlarım yani ona göre.
İşte 5'ten sonra 5'ten sonra direkt 7 atman lazım.
Aynen onu düşünüyorum şu anda. Abi ya şaka mısın sen ya?
Tamam. Tamam. Sıkıntı yok.
Abi 5'te kaldık.
Tamam, tamam, canım.
Neyse bu böyle kalsın.
Sıkıntı yok.
En altta mor var gördün mü?
Pagani
Pagani Zonda'ya gir en altta mor var.
Gece yarısı melodisi.
ha, gece yarısı melodisi diyor.
Güzel.
Aynen o da paraşütlü abi.
Bu da güzelmiş. Fena değilmiş aslında.
Çok iyi abi.
Bence bunu al.
Yani iki kişiliklerin içinde en güzeli bu.
Moru al ya.
Bunu mu alıyorum abi?
Moru al, mor al, mor al. Mor al.
Moru alıyorum o zaman abi. Emin misin?
Ha, al.
Aldım.
Al.
Hayırlı olsun diyorum abi.
Eyvallah.
Abi güle güle kullan. Şöyle bir paylaşalım. Şöyle bir abi sana bir şey söyleyeyim mi Kadir abi? En güzelini aldın diyebilirim.
Hı hı.
Bak Gökhan yeşili aldı, çok pişman oldu. Aa, öldürme mesajı çok güzel.
Var. Hepsi var.
Abi çok güzel. Kadir abi son bir şansın kalıyor, onu sana bırakıyorum. 5'ten 7'ye veya 8'e artık atarsa ya hak diyeceksin. Şöyle ben arabayı hemen arkaya koyayım abi. Hayırlı olsun diyelim.
İlk ben beğendim.
Eyvallah.
İlk sen mi beğendin?
<laughs>
Durumu.
Ay çok güzel lan.
İlk yorum, ilk beğeni.
Oha, arkada hareket ediyor ya, çok güzel lan. Bir dakika şimdi lobiye geçelim abi. Şu arabaları ben bir değiştireyim. Şuraya abi nerede sedan? Şunu bir koyalım, tamam mı? Kadir abi onun arkasına hemen şunu koyuyoruz, tamam mı? Buraya da abi konsik mi koyalım? Of. Tamam, fena oldu. Kadir abi hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Burada sona eriyor. Çok efsane oldu ya. Dur, Kadir abinin setini giyeyim de. Nerede lan? Ha buradaymış. Dördüncü yüklük. Ödüm koptu ha. Yemin ediyorum ödüm koptu.